Geleceğimizi emanet edeceğimiz çocuklarımızı daha iyi bir şekilde yetiştirmek adına bu çalışmalarımızı büyük bir titizlikle bundan sonra da sürdürmeye devam edeceğiz. Burada okuyacak olan gençlerimiz gelecekte bizlerin bulunduğu noktalarda ülke yönetiminde söz sahibi olacaklardır. İlkokulu, ortaokulu kendi mahallelerinde okuyarak ortaokul sonrasında tercih edecekleri lise ve ondan sonra da inşallah üniversite eğitimlerini de alarak ülkemizin geleceğinde söz sahibi olacaklardır. Bak burada kütüphanede kitaplarımız var. Bunlardan böyle fırsat buldukça alıp okumak lazım. Sonra da arkadaşlara anlatmamız lazım. Her biriniz bir kitap okuyup diğer arkadaşlara anlatırsanız okumuş gibi olursunuz bütün kitapları, değil mi? Peki, hadi başarılar diliyorum.